Beyniniz sizi sevdiği için soru sormaktan nefret eder. Çünkü her soru onun değerli enerji kaynaklarını tüketir. Nörobilim bize bunu açıklar. Beyin günlük enerjimizin %20'sini tüketir der. Ve soru sormak prefrontal korteksi yoğun şekilde çalıştıran pahalı bir operasyondur. Psikolojide ise buna bilişsel tembellik denir. Ama tasavvufta sorunun çok daha derin bir anlamı vardır. Mevlana'nın dediği gibi hamdım, piştim, yandım. Bu pişmenin ilk adımı sorudur. Tasavvufta sual yalnızca cevap bulmak değil, hakikate doğru bir yolculuktur. Nörobilim der ki her soru yeni nöral yollar oluşturur. Buna nöroplastisite denir. Tasavvuf da der ki her soru kalbin pasını siler. Buna seyir-i sülûk yolculuğu denir. İmam Gazali bilmek sormakla başlar derken aslında modern nörobilimin keşfettiği bir gerçeği yüzyıllar önce ifade ediyordu. Psikolojide bilişsel esneklik kaybı dediğimiz şey, tasavvufta nefs-i emmare dediğimiz duruma benzer. Her ikisi de kişiyi aynı kalıplara hapseder. Kaliforniya Üniversitesi araştırmaları gösteriyor ki merak dopamin salgılar. Tasavvuf öğretisi ise bunu arayış kalbi aydınlatır diye açıklar. Peki bu ikisini nasıl birleştirebiliriz? 1. Neden beş kere tekniği, nefs muhasebesi? Hem beyin egzersizi hem manevi arınma. 2. Zıt görüşü savunmak, ötekinin gözüyle bakmak. Hem prefrontal korteks gelişimi hem tevazu. 3. Merak molaları, tefekkür saatleri. Hem nöroplastisite hem manevi uyanış. Mevlana'nın Mesnevisi bir soruyla başlar. Dinle, neyden nasıl şikayet ediyor? Bu hem bir edebi giriş hem de okuyucuyu derin bir sorgulamaya davettir. Nörobilim diyor ki soru sormak beyni genç tutar. Tasavvuf da der ki sual ruhu diri tutar. Unutmayın, soru sormamak sadece beyin için değil, ruh için de bir durgunluktur. Nasıl ki nöronlar bağlanmak için sinyallere ihtiyaç duyarsa, ruh da anlam arayışına ihtiyaç duyar. Bugün kendinize hem bilimsel hem manevi bir iyilik yapın. Bir derin soru sorun. Hem beyninizin nöral ağlarını güçlendirin hem de ruhunuzun arayışına kulak verin.